Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çamaşır yumuşatıcısı yapacağız. Malzemelerimiz hassas terazi, beher glass ya da herhangi bir kap. Onun dışında sitrik asidimiz var ve çeşitli yağlarımız var. Siz burada kokusunu beğendiğiniz herhangi bir aromaterapi yağını kullanabilirsiniz. Ben de lavanta, ıtır ve gül esansı vardı. Buna göre bakalım neler yapacağız. Öncelikle kabıma 40 gram sitrik asit koyuyorum. Burada tartımı sıfırladıktan sonra 154 gram su koyuyorum. Biraz karıştırdıktan sonra benmari usulü eritmek için ocağıma alıyorum. Evet, şimdi burada uçucu yağlarımızı kullanmaya geçeceğiz. Toplam 6 gram uçucu yağ ekleyeceğiz. Ben gül esansı ve ıtır uçucu yağını tercih ediyorum burada. Uçucu yağlarımdan sonra aslında yumuşatıcım hazırdı. Ancak normal yumuşatıcı formunda olmasını istediğim için video çekiminden sonra çay kaşığının ucuyla yavaş yavaş ksantan gam sakızı ekledim. Siz de azar azar ekleyip kıvamına bakarak yol alabilirsiniz. Ancak mikserle çok iyi karıştırılması gerekiyor, yoksa lap lap dökülür. Evet, sıvı formunu şişeme dolduruyorum. Kıvamlı formunu ise videomun sonunda göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beni takip etmeyi, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.